Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Menekşem açmış. <clears throat> Çiçeklerimi bugün sizle bir yoklayacağım. Menekşem güzel oldu. Dur bakayım, inşallah bu yaz gitmez. Bu da küçücük, yeni ektim. Yeni bir dal düşmüştü, ektim, küçücük boyla açmış. Burada da asmamız çıkmış. Çekirdekten. Bunlar, bu da boyuna verdi. Bunu herhalde kesip çoğaltacağım. Boyuna verdi çünkü. Bunları da tekrar dalından ürettim, tekrar çoğalttım reyhanlarım. Bu da yaprağından ektiğim mum çiçeği. Hoya. Yaprağından bu böyle bitti. Şu yapraktan ekmiştim ama bir sene boyunca bekledim bunu sabırla. Çoğaldı. Bunlar da çoğalıyorlar işte. İsmini getiremedim yine. Anneler günü hediyem bir koca ısladım suya. Kızımın kocası bana gül yollamış bir kocaman. Allah kendinin de işini rast getirsin. Anneler günü hediyem. Bunları da yeni ektim, köklendirdim. Bu gül dallarını da <laughs> yanlarına koydum. Bakayım belki köklenir. Bir umut. Çiçeğim de açtı. Maşallah büyüdü. Bunun kalabalık içinde her şey var. Bu da ot mudur? Biraz büyüsün bakacağım. Herhalde ota benziyor. <laughs> Bunları da yeni ektim, köklendirdiklerim. Kılıçlarım, yelken çiçeği, mum çiçeği. Yeni bir yaprak vermiş. Hemen hemen her gün elim üstlerinde. Kontrol ediyorum, bakıyorum. Saksı değiştiriyorum. Yeni saksı aldığım zaman saksı değiştiriyorum. Her gün bir saksı alıyorum yani. <laughs> Paralarımız çiçeklere gidiyor.
Canları sağ olsun bunların. Görüntüsü güzel. Bir o kadar da veriyorum arkadaşlar. Size yalan gelir. Aldığım kadar da veriyorum çiçek hediye. Maşallah Allah bereketini veriyor işte. Çoğalıyor. Elim durmuyor, çoğaltıyorum. Bu iki taneydi. Birini yeğenime verdim. Güle güle büyütsün inşallah. Bunu da yeni aldım ama ismini bilmiyorum işte. Salon çiçeği. İçeriler sıcak. Şimdi buraya koydum. Bunları da yan yana ektim. Gülün dallarından her yere çoğalttım. Bir umut inşallah tutar. Bakın dostlar fasulyelerime şeye sardıracak burada. Burada hep dökmüş, fasulye dökmüş. İşte böyle. Allah'a emanet olun. Eviniz hayırla, bereketle dolsun inşallah. Lütfen abone olmayanlar abonelik bekliyoruz inşallah, beğeni dostlarım. Allah'a emanet olun.